Bugün güzel, hayırlı bir iş için bir aradayız. Belediyelerimizin içinde bulunduğu ekonomik sıkıntıları aşmaları, hizmet etmek görevinde oldukları yerleşim yerlerine daha etkin, daha efektif, daha sürdürülebilir hizmet yapmaları için Türkiye Belediyeler Birliği olarak bizim de bu çorbada bir kaşık tuzumuz olsun istedik ve belediyelerimize araç desteği yapıyoruz. Bugün de o törenlerimizden birindeyiz. Ekrem İmamoğlu'nun Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı seçilmesinden sonra Belediyeler Birliği'nde yeni bir dönem başladı. Siyasette vatandaşa en yakın görev alanı seçilmiş olarak bir muhtarlardır, bir de belediye başkanlarıdır. Vatandaşa en yakın olan bizleriz. Partilerimizle seçime gireriz ama partilerimizden aldığımız güçle ismimizi ortaya koyarız ve birçok yurttaşımız partimize oy vermese de şahsımıza, eğer daha önce belediye başkanlığı yapıyorsak yaptığımız iyi hizmete, onlar için kullandığımız güzel sevgi diline, barış diline, kapsayıcı diline oy verir. Hizmet edene, kendini sevene oy verir. Şu anda iki bin yirmi dört seçimlerinde seçilmiş olup görevinde olmayan yirmi yedi belediye başkanı var. Bunun on yedisi tutuklu. Eğer haklarında bir iddia varsa, bir suç isnat ediliyorsa ki te- temel kural hukukta tutuksuz yargılama esastır. Masumiyet karinesi esastır. Tutuksuz hakkında işlem yaparsın, soruşturma açarsın, suçu sabit olur, tutuklar, cezaevine koyarsın. Farklı saiklerle belediye başkanlarımızın Görevlerinden uzaklaştırılıp, hemşerilerinden uzaklaştırılıp cezaevlerine konmalarına vicdanımız razı olmuyor. Hukuk buna bir anlam veremiyor. Demokrasi buna bir anlam veremiyor. Bizim belediye başkanlarımızın yeri on dört buçuk metrekarelik Silivri'deki zindanlar, hücreler değildir. Onların yeri halkın yanıdır. Onların görevi o halka hizmet etmektir. Birçok partiden, birçok partiye mensup belediye başkanlarımız da bu araçlardan alacak. Benim yaptığım değerlendirmeler bütün belediye başkanlarım için. Adalet sadece C H P'li belediye başkanlarına, DEM Partili belediye başkanlarına lazım değil. AK Partili, Milliyetçi Hareket Partili, bütün belediye başkanlarına, hepimize adalet, hepimize eşit hukuk. Sana ayrı hukuk, bana ayrı hukuk. Bu demokrasinin hukuk devleti anlayışında için, anlayışı içinde olan bir devletin razı geldiği, kabul ettiği bir durum değildir. Son kırk yıldır ülkemizin boğuştuğu önemli bir sorunu son günlerde çözme gayreti içerisindeyiz. İç cephe tahkimatı için uğraşanların önce iç cephe tahkimatını belediye başkanlarımızı serbest bırakmakla başlaması lazım. Barış yerelden başlar. Biz kentlerimizin barış elçisiyiz. Kentlerimizde barışın, kardeşliğin, birlikte yaşama hukukunun geliştirilmesinin teminatı belediye başkanlarıdır. Bu süreçte belediye başkanlarını değerlendirmeleri lazım. Bu süreci yürütenler, siyasi partiler, parlamentoda bu süreci götüren komisyon, yerel yönetimlerin anlamını, değerini, işlevini, gücünü bilmesi lazım. Türkiye Belediyeler Birliği'nde otuz bir Mart sonrası görevi devraldığımızda parti ayrımı gözetmeksizin bizim Türkiye Belediyeler Birliği'nin yönetim sürecinde adaletli bir yönetim anlayışını şiar edileceğimizin sözünü verdik. Bunu hep beraber yaptık. Ve bunu gerçekleştiriyoruz. Belirli kriterleri göz önüne alarak yaptık. Bundan sonra da böyle yapacağız. Yönetimi devraldığımız günden bu yana Bugün dağıttığımız araç ve iş makinalarımızla beraber dört yüz altmış dört araç için iki milyar yüz bir milyon iki yüz yirmi bin lira para harcadık. Bunun dışında yüz on beş aracın alımını tamamladık. Siparişleri verildi. Eylül ve Ekim aylarında yüz on dört belediyemize bu yüz on beş aracın dağıtımını yine burada hep beraber belediye başkanlarımızla gerçekleştireceğiz. Ayrıca bu yılın devamında satın alınacak ve dağıtımı planlanan yaklaşık yetmiş adet. Bunun bir kısmını da yangından etkilenen bölgelerdeki belediyelerimize vermeyi planlıyoruz. Bu araçlar için toplam üç yüz yirmi milyon lira daha da harcama yapacağız. iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar yaklaşık olarak beş yüz otuz dört araç ve bunun da toplam maliyeti iki milyar dört yüz yirmi milyon lira harcanmış olacak. Bununla bitmedi. Yine bu hibelerimizin yanı sıra JICA hibe programı kapsamında da vergiler hariç yaklaşık on milyon dolar maliyetinde kırk adet araç ve dokuz set halinde yüz on bir adet ekipmanı daha deprem bölgesine dağıtmayı planlıyoruz.
Rica ediyorum. Adana İli İmamoğlu Belediye Başkanı Sayın Kasım Karaköse. Buyurunuz efendim. Sembolik anahtarlarımız teslim edilecek. Buyurunuz. Evet, hemen ardından Afyonkarahisar'a uzanıyoruz. Paşmakçı Belediye Başkanı Sayın Selçuk Gönüllü. Buyurunuz efendim. Sayın Başkanım, buyurunuz efendim. Antalya Aksu Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Hüseyin Çelik. Bitlis Gölbaşı Belediye Başkanı Sayın Hikmet Kardeş. Bitlis Yolalan Belediye Başkanı Sayın Kerem Çabuk. Konya Emirgazi Belediye Başkanı Sayın Mesut Mertcan.